Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Haziran ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatınız, aşk hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım efendim. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Önce sağlık diyelim efendim. Önce sağlık diyelim. Ardından iş hayatı. Şimdi de aşk hayatı. Evet sevgili Başak Burçları için efendim sağlığınızla alakalı biraz Haziran ayı içerisinde bazılarınız, tabii hepinize söylemiyorum, bu genel yorum. Biraz korku, endişe duyabilirsiniz. Acaba ben işte sağlığımı mı kaybediyorum gibilerden biraz korku, endişe duyabilirsiniz. Ama kartımız der ki korkuya yer yok. Zaten zaferdesin der. Biraz enerji düşüşü yaşayabilirsiniz. Bundan dolayı da hafif korkuya kapılabilirsiniz. Korkmanıza gerek yok efendim. Çok da ağır bir durumunuz görülmemekte. İş hayatına gelince son derece fırsatlar yakalayacaksınız iş hayatıyla alakalı. Eğer iş başvuruları yaptıysanız iş hayatıyla alakalı gelin başlayın çalışın diyebilirler size. Birçok fırsatlar yolunuza çıkacak. Tam yaz mevsiminde fırsatlarla dolu iş hayatı efendim bir aylık süreci geçireceksiniz görülüyor. Yani işsiz kalmayacaksınız görülüyor. Aşk hayatınıza gelindiğinde bir doğurganlık var. Efendim veriminizde artış var. İmparatoriçe gibi parlayacaksınız. Yani yalnızsanız hayatınıza biri dahil olabilir. Küsseniz barışma durumlarınız var. Bekarsanız evlenme durumlarınız var. Bayağı bir değişimler sizleri bekliyor sevgili Başak Burçları. Efendim böyle bir süreci yaşayacaksınız, bir aylık süreçte. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım Kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.